Arkadaşlar merhaba, Game Lover YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kaldığımız yerden kupa kasmaya devam edeceğiz. Hedefimiz 3000 kupa. Bugün şöyle bir deste yaptım arkadaşlar. Bakalım bir değişiklik olsun istedim. Böyle bir farklı deste denedim. Hemen şöyle ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi buldu. Bu arada arkadaşlar oyunu Google Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Metamaster geldi. Örümcekle oynuyor. İkimiz de aynı seviyedeyiz. Şöyle hemen önden önden sallı kahramanını. Hemen kuleye gidelim. Geri kaçalım şimdi. Şöyle bir tamam, vur kahramana. Şimdi kahraman oradayken sağdan Zeppelin'le atağa çıkacağım. Çok güzel. Büyük bir açık verdi orada. Çok güzel. Biz sağ tarafı Zeppelin'le aldık. Şöyle büyük bir hata yaptı. Çok güzel. Emoji atalım. Biz de dalga geçelim biraz. Şöyle çadırı da kuralım. Hava üssümüzü de kuralım. Evet, tank. Şöyle komple atağa çıkalım. Kahramanını getirdi ama biz şöyle gidelim, sıkıştıralım onu. Çok güzel. Çok kolay bir galibiyet aldık arkadaşlar. Destemiz şu anlık iyi iş çıkardı. 19 artı 5 daha verdi. 24 kupa. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci rakibimiz de buldu arkadaşlar. JRT isimli birisi geldi. Şöyle komando kralı kullanıyormuş. Şöyle nasıl yapalım? Şunu kuralım ya. Aynısından bizde de var. Hava üssü biz de kuralım bir tane. Ama şöyle arkadan Zeppelin'le biz destek vereceğiz. Şimdi ilki gitsin. İkinciye destek veriyorum. Şimdi Zeppelin'le gidiyoruz. Hatta arkadan gerek yok şuna.
Tamam, bir tane vurduk mu ama nereye vurduk? Kahraman geliyor bu arada. Peşine takıl, peşine takıl kahramanın. Tamam, şimdi kuleye vur. Şimdi kuleye vuralım. Çok güzel. Sağ tarafa alır mıyız? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu tarafa çadırı kuracağım. Bu tarafa hava üssünü kuracağım. Şöyle, yok, mayını kurmayacağım. Vazgeçtim. Şöyle bir şey yapacağım. Şu kahramana bir alalım ya. Şu kahramanı bir bitirelim artık. Üstüne oyna, üstüne oyna. Büyük hata. Yürü yürü. Çok güzel. Hani çok agresif oynadı ve bu yüzden kaybetti ama bizim işimize geldi. Bakalım ne kadar kupa aldık. 22 kupa daha buradan aldık. Diğer 3. maçımıza geçelim. 3. maçımızı da buldu arkadaşlar. Gimlet 2222 Rumuzlu biri geldi. Şöyle hava üssünü kuralım. Bir 10 iksiri tamamlayalım orayı. Ondan sonra bırakalım. Tamam, çok güzel. Şuraya cehennem tankı. Cehennem tankıyla saldırıyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle şimdi biraz bekleyelim. Şunu alalım bir. Daha orada mayınlarımız patlayacak. Şurada çadırı kuralım. Çok güzel. Buradan da biraz zaman kazandık. Şu lazer örümceklere odaklansaydı fena canımızı yakardı. Tamam, şöyle soldan gideceğim. Şuraya mayınları bırakacağım. Yine aynı şekil geliyor. Bir dakika, şöyle bir kuralım bak. Çok önemli bir yere bıraktı. Tamam, şuraya alalım biz. Çok güzel. Şöyle tankla destek verelim. Devam devam. Devam, vur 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 vur. Çok güzel. Lazer. Çadırı da kurduk.
Tamam, çok güzel. Ya şu lazerim var ya, her destede yani olması gereken bir kart olduğunu düşünüyorum ya. Özellikle seviyesi yüksek ise. Şimdi rakip, biz şunu kuralım. Nasıl yapalım? Şimdi şunu da kuracağım. Şöyle arkadan bir tank. Şuraya bir lazer. Şuraya bir çadır. Çok akıllıca bir hamle. Şuraya tekrar bir tank kuracağım. Yine lazerlerle geldi. Şuna bir odaklansınlar. Tamam, orayı aldık. Şöyle bir zeplin. Çok güzel. Direkt kahraman kaçalım. Şurada lazer var. Lazer örümcekleri var daha doğrusu, öyle diyelim. Şuraya bir çadır ama 3 taç. Direkt çok güzel geçiyor ya. Destemiz harika iş çıkardı. 20 artı 5 daha 25 geldi ve bakalım ne kadar kupamız oldu. Sanırsam 3000 oldu diye düşünüyorum. Bu videoda ulaştıysa ne mutlu. Evet, 3005 kupadayız ve yeni bir kahramanımızın, iki tane kahramanımızın <coughs> ve yeni askerlerin kilitlerini açmış olduk arkadaşlar. Platin 1'e de rütbemiz yükselmiştir. Evet, videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.